Efendim iyi günler. Evliya Çelebi diyarı Kütahya'da özel bir müzedeyiz. Gülsüm Güral Müzesi, Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı. Şöyle bir dolaşalım. Eski zamanlara ait kereste makinası, klasik motosikletler, o zamanın itfaiye arabası, klasikler. Ve Anadolu'muz. Çini bölümü. Çini'nin tarihi. Burası hem müze hem satış yerleri mağazası olan bir mekan. Kütahya merkezden Eskişehir yoluna giderken hemen Kütahya çıkışında. Tavsiye ederiz efendim. Hoşça kalın.